Akşamlar. Bugün tecrübelerin insanın aklını daraltabileceği üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi beşeri tecrübeler insanın hakikatinin önüne geçebilir. Hakikati görmesinin önünde bir engel teşkil edebilir. Yani eski insanların yaşadıkları kırgınlıklar, ezilmişlikler, ağıtlar bizim hayatımızı şekillendirmede büyük bir rol oynamamalı. Temiz bir akla ihtiyacımız var. Kırgın bir akıldan büyük bir akıl çıkmaz. Yani bir fikir üretemeyiz. Hep mağlubu oynayan bir zihin, hep üzgün, hep melankolik olan bir zihinden sağlam bir fikir ve hayata yönelik bir bakış açısı çıkmak, hayat görmekle anlaşılabilecek bir yerdir. Ben bu kadar psikolojik yorgunluk taşıyorsam ve kendime ait olmayan yüklerle hareket ediyorsam hayatı göremem ki. Şimdi benim birey olmam beni özel kılıyor, değil mi? Ya başkası kendi tecrübelerini bana aktardığında kendi kırgınlıklarını, kızgınlıklarını, psikolojik yorgunluklarını bana aktarıyor. Belki o yaptı başaramadı ama ne kadar emek verdi o duruma ya da ne yaptı, yeteneği var mıydı? Kalben o işe inandı mı bilmiyoruz ki. Yapamadı, bana aktarıyor. Zihnimi daraltıyor. Beni bir korku ve endişe hali kaplıyor ve konfor alanıma çekilme ihtiyacı içinde hissediyorum kendimi. Tecrübeler aklımı daraltıyor bir yerde. Ya da geçmişteki insanlara bakalım. Onların ağıtlarını taşıyıp böyle olduğunu düşünüp insan hakkında genellemeler yaptığım zaman hayattan kaçmaya gidiyorum. Hayat bana ağır gelmeye başlıyor. Konfor alanıma çekilip en güvenilir şey benim için neyse onu yapıyorum. Ama böyle hayatı yaşayamam ki. Yani bir söz var ya, hani bana kaybolan yıllarımı verseler ne yaparım? Gene kaybederim bu mantıkla gelirsem. Çünkü geçmişe özlem duymadan yaşayabilmenin yolu başkalarının tecrübeleriyle değil, Yekta'nın kendi aklıyla hareket etmesinden geçer. O zaman geçmişe özlem duymaya başlarım. Değiştirmek isterim bir şeyleri. Çünkü ben olamam başkalarının tecrübesiyle hareket edersem. Bugün dilimin döndüğünce kısa bir şekilde bunu aktarmak istedim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.